İçimizde yönlendirilmeye ve kullanılmaya hazır devasa bir enerji vardır. Bu, yaşam gücümüz, yaratıcı enerjimiz ve özümüzdür. İlk bakışta görünmeyen bu güç aslında son derece somuttur ve hayatımızın her anında etkisini gösterir. Birçok kişi bu enerjiyi gizemli ve ezoterik bir kavram olarak algılayabilir. Ancak gerçekte bu güç her yerde, her zaman var ve bilinçle titreşmektedir. Asıl soru şu: bu enerjiyi kendi yararımıza nasıl kontrol edebiliriz? Bu videoda yaşamsal enerjimizi kontrol etmek için atabileceğimiz ilk adımları öğreneceğiz. Enerjiyi kontrol etmenin temel adımlarını atabilmek için önce onun ne olduğunu ve nasıl işlediğini anlamamız gerekir. Ezoterik geleneklerde bu enerji farklı isimlerle bilinir. Prana, Chi, eter ya da basitçe yaşam gücü olarak tanımlanır. Hermetik düşünür Bram Barden, bu enerjiyi ruhu, zihni ve bedeni birbirine bağlayan temel bir unsur olarak tanımlar. Onun görüşüne göre enerjiyi kontrol etmek, insanın evrensel güçler karşısında rüzgarda savrulan bir yaprak gibi olmasını engelleyen bir güçtür. Bu enerjinin tüm varlığımızın itici gücü olduğuna inanılır. Pratikte enerji sağlığımızdaki canlılık, duygularımızdaki hisler ve düşüncelerimizdeki niyetlerle şekillenir. Eliphas Levi bu enerjiyi manyetik akışkan olarak tanımlıyor çünkü ona göre evrenin temel yapı taşlarından biri olan bu enerji her şeyin içinde var olan ve her şeyi etkileyen bir kuvvet. Levi'ye göre bu enerji sadece bir yerlerde bulunan bir madde değil, tüm evreni kaplayan, her yerde bulunan bir akışkan gibi düşünülebilir. Bu enerjinin varlığı onu bir dış güç olarak görmek yerine varlığımızla, bedenimizle, düşüncelerimizle iç içe geçmiş bir özellik olarak kabul edilmelidir. Levi, enerjinin insan iradesiyle şekillendirilebileceğini vurgular. Yani düşüncelerimiz ve niyetlerimiz bu enerjiyi yönlendirebilir ve ona yeni bir form kazandırabilir. Enerjiyi bir şekilde yönlendirebilme yeteneği kişiye dış dünya üzerinde etki yapma gücü verir. Yani bir kişi düşüncelerini ve arzularını bu enerjiyi kanalize ederek gerçekliğe dönüştürülebilir. Düşüncelerimiz doğru şekilde kanalize edilirse manifestasyona dönüşür. Yani zihnimizde şekillendirdiğimiz düşünceler dış dünyada fiziksel bir şekil almaya başlar.
Buradaki önemli nokta, enerjinin sadece dışarıda bir yerde var olmadığı, onun aslında bizle ve düşüncelerimizle şekillenen bir öz olduğu gerçeğidir. Yani enerji bir dışsal kuvvet değil, bizim içsel gücümüzle şekillenen, bizimle birlikte var olan bir güçtür. Bu, enerjiyi kontrol etmek değil, onunla uyum içinde olma sürecidir. Çünkü enerjiyle uyum içinde olmak, onun akışını kabullenmek ve doğru şekilde yönlendirmek demektir. Her nefes alışımızda, her düşüncemizle, her niyetimizle bu enerjiyi şekillendiriyor ve yönlendiriyoruz. Bu şekilde enerjinin gücünü ve potansiyelini kullanmak, onu bir araç olarak değil, içsel bir güç olarak anlamak ve ona göre hareket etmek gerekir. Bu süreç, bireyin hem içsel dünyasında hem de dış dünyasında güçlü bir denge kurmasını sağlar. Enerji, yalnızca kontrol edilebilen bir dış güç değil, bizim içsel ve dışsal tüm yaşamımızı şekillendiren bir kaynaktır. Aleister Crowley'e göre insanın enerjiyi etkin bir biçimde kullanabilmesi, varoluşunun üç temel yönünü, bedeni, zihni ve ruhu uyumlu hale getirmesiyle mümkündür. Ona göre bu üç unsur ayrı ayrı değil, birbirini etkileyen ve besleyen bir bütün olarak işler. Beden, yaşamsal enerjinin fiziksel taşıyıcısıdır. Sağlıklı bir beden olmadan enerji düzenli akamaz. Bu nedenle doğru beslenme, derin ve bilinçli nefes alma, bedensel hareketler ve genel yaşam hijyeni enerjinin akışını destekler. Beden, enerjinin ilk işlenme alanıdır. Zihin ise bu enerjiyi yönlendiren merkezdir. Düşüncelerimiz, niyetlerimiz ve zihinsel tutumlarımız enerjinin titreşim seviyesini belirler. Dikkatimizi nereye yönlendirirsek enerjimiz de oraya akar. Crowley'e göre zihinsel berraklık ve odaklanma, enerjiyi amaç doğrultusunda şekillendirebilmenin anahtarıdır. Ruh ise tüm enerjinin kaynağıdır. Daha ince, daha yüksek frekansta titreşen bu yönümüz, yalnızca bedenin ve zihnin ötesindeki farkındalıkla erişilebilecek bir güçle çalışır. Ruh, niyetin saflığı ve varoluşun derin anlamıyla bağlantılıdır. Crowley bu üçlü yapıyı bir araya getirerek büyüyü disiplinli bir iradeyle gerçekliği dönüştürme sanatı olarak tanımlar. Buradaki büyü, batıl bir kavramdan ziyade insanın bilinçli enerjisini kullanarak hem iç dünyasında hem de dış gerçeklikte değişim yaratma yetisidir. Onun ünlü sözüyle, Büyü, iradenin doğayı etkileyen değişimi yaratmak için kullanılan bilim ve sanattır. Bu tanım, özünde enerjiyi bilinçli bir şekilde yönlendirme ve şekillendirme kapasitesine dayanır. Ve Crowley, iradeyi bu sürecin en saf ve dönüştürücü biçimi olarak görür. Enerji kontrolü, okültist ve ezoterik geleneklerde yalnızca ritüel ya da sembolik bir beceri değil, temelde zihinsel bir ustalıktır. Çünkü zihnin durumu, enerjinin doğrudan akışını belirler. Dışsal güçleri yönlendirmeye çalışmadan önce içsel enerjimizi tanımak, onunla bağlantı kurmak ve onu bilinçli bir şekilde yönetmek zorundayız. Transbardo'nun da vurguladığı gibi, zihinsel disiplin olmadan gerçek enerji kontrolü mümkün değildir. Ona göre zihin, enerjinin hem iletkeni hem de sınırlarını belirleyen çerçevesidir. Düşüncelerimiz yön verir, duygularımız şekillendirir, niyetlerimizse enerjiye bir yön kazandırır. Bu nedenle zihni eğitmek, enerjiyle dans etmeyi öğrenmenin ilk adımıdır. Modern psikoloji de bu görüşü destekler. Bilişsel davranışçı terapiye göre düşünceler davranışlarımızı ve duygularımızı şekillendirir. Yani düşüncelerimiz kelimenin tam anlamıyla yaşadığımız gerçekliğin mimarlarıdır. Bir an için düşünceyi bir tohum gibi hayal edin. Bu tohum enerjiyle birleştiğinde büyür, yeşerir ve sonunda yaşam deneyimlerimize dönüşür. Dolayısıyla zihinsel berraklık sadece ruhsal bir hedef değil, aynı zamanda yaşamsal enerjimizin doğal akışı içinde bir gerekliliktir. Stoacılar, insanın dış dünyayı değil, yalnızca kendi iç dünyasını kontrol edebileceğini savunur. Onlara göre gerçek güç, olaylara verdiğimiz tepkilerde yatar. Bu bakış açısı, enerjiyi yönetmek isteyen biri için paha biçilemezdir. Çünkü enerji, tepkilerimizin kalitesine göre şekillenir. Sakin bir zihin, duru bir enerji üretir. Kaotik bir zihin ise düzensiz ve yıpratıcı bir akış yaratır. Enerji kontrolünün ilk adımı ise iç gözlemle başlar. Kendini tanımak sadece felsefi değil, aynı zamanda pratik bir süreçtir. Bu yolculuk küçük ama derinlemesine etkili ritüellerle şekillenir. Başlamak için önerilen egzersiz oldukça basit ama dönüştürücüdür. Sessiz ve dikkat dağıtmayan bir ortamda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve burnunuzdan derin bir nefes alın. Nefes verirken dikkatinizi ayak parmaklarınıza yönlendirin. Orada bir sıcaklık, karıncalanma ya da sadece bir farkındalık hissedin. Ardından dikkat odağınızı yavaş yavaş yukarı doğru çıkarın. Ayak bilekleri, baldırlar, dizler, kalçalar.
Tüm bedeninizi bir içsel taramadan geçirerek her bölgede enerjinin hafifçe titreştiğini hayal edin. Bu egzersizi düzenli olarak yaptığınızda bedeninizdeki enerji akışını hissetmeye ve yönlendirmeye başlayacaksınız. Zamanla bu basit pratik enerji sisteminizin uyumunu yeniden kurar. Zihinsel dağınıklık azalır, duygusal salınımlar dengelenir, fiziksel canlılık hissi artar. Kuantum fizikçileri gözlemcinin gerçekliği etkilediğini söyler. Yani dikkat nereye yönelirse enerji oraya akar. Bu da demektir ki sadece dikkatinizi bedeninize yönelterek bile yaşam enerjinizi yeniden şekillendirmeye başlayabilirsiniz. Enerjiyi kontrol etmek bir savaş değil, bir uyum sanatıdır. Beden ve zihin senkronize olduğunda enerji doğal haliyle akar. Bu akış size hem sağlık hem de yüksek farkındalık getirir. Yalnızca kaslarınız değil, duygularınız da rahatlar. Zihniniz sakinleşir. Ruhunuz daha özgür hale gelir. Kendi enerjinizin ustası olduğunuzda artık dış dünyadaki kaosa bağımlı kalmazsınız. Yaşamın sizi savurmasına izin vermezsiniz. Çünkü artık siz enerjiyi şekillendiren kişi olursunuz. Bu yolculuk seni derin bir farkındalığa götürecek. Enerjini yönetmek, hayatını yönetmektir. Eğer bu ilk adımı atmaya hazırsan yorumlara "enerji benimle" yaz ve bu dönüşüm yolculuğuna birlikte başlayalım. Kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu sadece bir video değil, yeni bir bilincin ilk kıvılcımı.